Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Bahçeli Bitlis'te buluştu. İki lider Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümünde Ahlat'taki Cumhurbaşkanlığı ofisinin açılışını birlikte yapacak. Yarın sabah da Malazgirt'e geçecekler. Yiğitler kan döker, bayrak solmaya, Anadolu baştan vatan olmaya, kızıl elmaya, ya hey kızıl elmaya. Sultan Alpaslan ve silah arkadaşlarına şükranla yad etti, Kızıl Elma klibi hazırlattı. Canlar canlı, Kızıl elma hedefine ulaşılacak. Malazgir Saferi'nin 949. yıl dönümünde ittifak ortağı Bahçeli ile birlikte Bitlis'teydi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İki lider Ahlat ilçesinde Selçuklu kabristanını ziyaret etti. İnna fetahna leke fethan Han Çadırı'nda yöresel yemek ikram edildi, okçuluk gösterisi sunuldu. İnşallah yarın sabah çıkacağımız yolculukta Malazgirt ve bütün bunlarla birlikte külliyemizin de açılışını yapacağız. Açılış öncesinde Ahlat'ta yapılan külliyeyi eşi Emine Erdoğan'la birlikte havadan inceledi Cumhurbaşkanı. Yarın sabahta Ahlat'tan Malazgirt'e geçecek.